Sağlıklı saçlar için, parlayan ve gür bir saç için aslında vitamin eksikliklerinden kaçınmamız çok önemlidir. Yani sağlıklı beslenmek bizim için önemli. Aynı zamanda saçlarımızı her gün yıkamamak, saçlarımızı tararken daha nazikçe davranmak da ufak püf noktalarından birkaç tanesi. Bununla beraber saçlarımızı kuruturken çok yüksek ısıdan uzaklaşmak ya da ıslak saçı havluyla kurutuyorsak zedelenmeden kurutmak da çok önemli. En önemli şey ise saç tipimizi bir uzman yardımıyla nasıl olduğunu doğru karar vermemiz gerekir. Bu konuda saç türümüze uygun ev devam ürünlerini kullanmamız da saçlarımızı destekleyecektir. Özellikle Rejuvans bu konuda en önemli devam ürünlerinden bir tanesi. Neden? Çünkü Rejuvans alkolsüz bir ürün ve içinde bitkisel gliserin ve pantenol var. Düzenli olarak kullandığımızda saç derisinde yağlandırmadan nem sağlarken aynı zamanda saçı kurutmaz ve kırmaz. Ayrıca Rejuvans kullandığımızda saç diplerindeki içindeki peptitler sayesinde kuvvetlenme sağladığından dolayı da daha gür, daha hacimli saçlara kavuşabiliriz.